Türk ananeleri, örfleri ve adetleriyle alakalı. Üçüncü nesille, yani anneanneler, babaanneler ve dedelerle anne babalar çok çatışma halinde.
Hı hı.
Çünkü bunu biz seninle birlikte olduğumuz birçok programda, seminerde, söyleşide konuşuyoruz ama bambaşka sohbetlerde de konuşmayı çok seviyorum. Çünkü anneanne, dede ve babaanneler diyor ki biz çocuklarımıza fikrini dahi sormadık büyütürken. Sen çocuksun, sana soru soran var mı?
Hı.
Sen git odaya, büyükler konuşacak, senin yanında konuşamayız. İşte büyükler konuşurken dinleme, çekil git oyununu oyna gibi. Yani bunda kötü niyet yok ama böyle büyütüldük biz çoğumuz. Şimdi bizde de tam tersi bir hal var. Hep çocuğu gel birlikte karar alacağız. Sen ne istiyorsun onu söyle. Bir de öyle bir şey oluyor ki ağlamasına kıyamıyoruz, reddetmek istemiyoruz. Neredeyse artık her dediğini yapar hale geldik. Yani evin merkezinde bile olmayan bir çocukluktan evin merkezine çocuklarımızı oturttuğumuz bir ebeveynlik yaşamaya başladık. Şimdi senin çok Avrupa'ya bu bakış açısı bizim için hala.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sus ağlama, hala ben duyuyorum parklarda yani. Ne var köpek işte sus diyor, ağlama, herkes bize bakıyor diyor.
Hıı.
Hala var bu. Ya da ceza veriyor. Ya da işte ben çocuk gelişimi eğitimi alıyorum. Orada bile ders konularından biri hala bu, yaşının yarısı kadar dakika duvara dönecek, tek ayak üstünde duracak.
Hı hı. Hı hı.
Sana göre tatsız ve ters bir şey yaptıysa çocuk diyor derste öğretmen.
Hı hı. Hı.
Şimdi ben senin sayende ve senin gibi uzmanlar sayesinde çok rahat artık yurt dışı kaynaklara ulaşıyoruz. Çok beğendiğimiz uzmanlar, kitap yazarlarına ulaşabiliyoruz. Seminerlerine dahil olabiliyoruz gücümüz yettiğince. Bir vizyonumuz var elbet ama bunu da yerleştirmekte zorlanıyorum ben hayat kavramının içine.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi öyle bir şey oluyor ki duygusuna değer veriyorsun, vermediğin yerde azar işitiyorsun.
Hı hı.
Ya da senin de bir duygun var, tahammülün kalmadığı yerde çatışıyorsun, ilişki kazası yaşıyorsun çocuğunla.
Hı hı. Hı hı.
Burada nasıl sağlanıyor bu denge?
Burası aslında ilişki ve sınır dengesi. Yani bir taraftan şefkat ne kadar önemli bir şey ve aslında çocukla paylaşmamızın değerli olduğu bir kavram.
Evet.
Ama bir taraftan da orada sınırları da koyabilmek çok önemli bir yerde.
Evet.
Yani o sınırları, çerçeve diyelim sınırlara, çizebilmek de çok önemli. Çünkü yetişkinlerin de aslında, yani ebeveynlerin de kendi içindeki sınırları çocuklarla paylaşabilmesi önemli. Eğer biz sınırlarımızı çocuklarla paylaşamazsak, çocuklar, demin konuştuğumuz konuya çok benzer bir yer burası aslında. Değerli miyim sorusunun içerisinde çocuğun kelimeleri olduğu gibi benim de yetişkin olarak kelimelerim var.
Değil mi?
Bir örnekle mesela burayı birazcık açalım.
Lütfen.
Diyelim ki ben ebeveyn olarak yarım saatlik bir kahve içme molasına ihtiyacım var ev içerisinde.
Ben zamanına ihtiyacım var.
Ben zamanına ihtiyacı var ve bir yarım saatlik kahve içme vakti.
Tamam.
Tam bu yarım saatin içerisinde çocuğum yanıma gelebilir ve bana diyebilir ki anne hadi oyun oynayalım beraber.
Tamam.
Şimdi tam bu noktada benim nasıl bir davranış sergilediğim aslında çok önemli bir yer.
Hı.
Kahvemi tamamıyla bırakacağım, gideceğim, çocukla beraber oynayacağım ve ondan sonrasında gelen soğuk bir kahveyi mi içeceğim aslında?
Ve sinirleneceğim.
Ve sinirleneceğim belki çünkü o tolerans pencerem o sırada o kadar açık değil ve aslında iç sesim kahvemi içmek istiyor.
Evet.
Çocukla oynamak değil o sırada. Ya da bir bakıma kendi kahvemi içeceğim, ben zamanını yapacağım, değerlendireceğim ve ondan sonrasında çocuğun yanına gideceğim. Hangisini seçeceğim burada çok önemli.
Hmm.
Şimdi ikincisini seçtiğim zaman, yani kahvemi içip ondan sonra çocuğun yanına gidebildiğim zaman hem benim tolerans pencerem artık çok açık.
Tamam.
Çünkü kendime aslında zaman ayırmış oluyorum ve ardından da çocukla beraber güzel, keyifli bir zaman geçirebilmiş oluyorum.
Tamam.
Hem de bir bakıma aslında o ilişki ve sınır dengesini kurgulamış oluyorum. Ama buradaki sihirli etken şurası, çocuğa nasıl orada o hayırı söyleyeceğim.
Evet.
Bence bütün konu burada zaten dalgalanmaya başlıyor.
Ama biz toplum olarak hayır demeyi bilen ve bize hayır dendiğinde bunu nezaketle kabul edebilen bilinçte büyütülmedik. Ben Melisa'yı Montessori Anaokulu'na başlattığımda en etkilendiğim şey buydu. Öğretmenler demişti ki biz bir çay saati yapıyoruz her gün ve bir oyun saati yapıyoruz. Çay saatinde öğrenciler birbirlerine benimle çay içmek ister misin diye soruyor.
Hı hı.
Karşıdaki hayır derse ısrar etmiyor, diğer arkadaşına soruyor. Aynı şey oyunda da geçerli. Benimle oyun oynamak ister misin diye soruyor. Karşıdaki hayır derse öbür arkadaşıyla oynuyor.
Hı hı.
Hayır diyen eğer fikrini değiştirip ben seninle oynamak istiyorum diye bir anda diğer ikilinin yanına gelirse de diyoruz ki sana sorduk, hayır dedin, şimdi onlar ikisi oynuyor. Oyunları bitince arkadaşın seninle oynayacak.
Hı hı.
Ben o kadar yadırgamıştım ki bunu. Nasıl yani çocuklar birbirini sorduğunda hayır mı diyor yani 10 sene önceden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet, hayır demeyi öğreniyorlar birbirlerine ve hayır dendiğinde kırılmamayı öğreniyorlar.
Evet. Ve hayırı da nasıl söylediğimiz aslında burada çok önemli oluyor.
Evet.
Dolayısıyla mantıksal bir dil kullanmak yerine çok daha aslında orada duygusal, daha şefkat dolu bir dil de kullanabilirim. Yani şöyle bir yerden ilerlediğimizi düşünelim.
Mesela
O an için hani hayır şu an seninle oynayamam yerine ya da şu an benim kahve vaktim o yüzden seninle oynamayacağım yerine şöyle bir şey söylesek, mesela onun heyecanını aslında takdir etsek o sırada, onun heyecanını görebilsek ve desek ki şu an çok heyecanlısın. Benimle harika bir oyun oynamak istiyorsun. Ben de seninle çok oynamak istiyorum. Hani geçen gün kelimelerimizden bahsetmiştik, hatırlıyor musun? Benim için de yaşamda önemli kelimeler var ve onlardan bir tanesi yarım saat kahve içmekti. Şimdi ben yarım saatlik kahve vaktimi değerlendireceğim ve ondan sonrasında da seninle beraber oyun oynayacağım.
sen bana bu yaşta bunu söylesen ağlarım.
Beraber
Bak şimdi gözüm doldu, tüylerim diken diken oldu zaten.
ve hatta bir şey daha, beraber zamana karar verelim mi?
Kahve içme vakti için belki, örnek veriyorum, benim için 15 dakika yeterli bir süre.
Evet.
O zaman çocuğa bunu sorsam aslında, danışsam, desem ki ne kadar vakte ihtiyacın var beni bekleyebilmek için?
Sandra, biz bu cümleleri yetişkinler bile birbirimize kuramıyoruz. Vallahi ağlayacağım <laughs> şimdi yani çok etkileniyorum. Sen böyle konuş, ben çok ağlıyorum Sandra ile konuşurken zaten de. Biz bu cümleleri yetişkinler olarak birbirimize kuramıyoruz. Yani ben seni görüyorum, heyecanlı görüyorum. Aynı şeyi ben de seninle yaşamak istiyorum. Sadece kendime ayırmam gereken biraz zaman var. Sonra seninle olmak istiyorum. Hadi gel birlikte planlayalım.
Evet, evet.
Bana bunu biri dese ben kendimi çok değerli hissederim gerçekten. Biz bunu niye yapamıyoruz?
Galiba biraz önce söylediğiniz şeyden, bizim de geçmişten getirdiğimiz parçalarımız var.
Evet.
Bizim de çünkü ebeveynlerimizle aslında geçmişte kurduğumuz ilişkiler, duyduğumuz cümleler, o cümlelerin içerisinde bazen üzülen, bazen sevinen, bazen öfkelenen ve endişelenen aslında küçük bir çocuk var.
Evet. Evet.
Ve belki de benzer davranışları gördüğümüzde o içimizdeki küçük çocuk ortaya çıkıyor ve belki geçmişi hatırlıyor ve diyor ki belki böyle yapsam çözülür. Ama aslında o şefkat dilini kullanmadığımızda süreç çözülmüyor. Sadece tekrardan bir döngüye giriyor. Dolayısıyla her şeyi karşılıklı yapabilmek, anlaşma çerçevesinde yapabilmek, birbirimizi duyabilmek, seni duyuyorum diyebilmek ve hadi gel buna beraber karar vereceğiz diyebilmek. Ben karar vermeyeceğim. Belki sen de karar vermeyeceksin ama beraber karar vereceğiz diyebilmek o süreye bile. 15 ile 30 arasında bir sayı tutsan kaçı tutardın diyebilmek belki de zamana karar verebilmek için.
İçindeki çocuğu hiç aslında susturmamaya getiren bir ilişki biçimi galiba, değil mi?
Evet, evet, evet.